Roma, Bizans, Osmanlı, Cumhuriyet dönemlerinde her daim önemini korumuş bu kent büyük bir mirasa sahiptir. Bizler de bu mirası yaşatmak için ve gelecek nesillere aktarmak için çaba sarf ediyoruz.
Şimdi şurada gördüğünüz parçaların tamamı Arkeoloji Müzesi'nde. Fakat Arkeoloji Müzesi'nde biz bunları göremiyoruz. Çünkü müzemiz yeterli değil. Küçük bir müze, sergilenemiyor. Dünyanın her tarafından ünlü arkeologlar, profesörler geliyor. Müzede bunları görmek istiyorlar ama maalesef ki maalesef göremiyorlar. Çünkü yer yok. Koruma imkanı yok başka türlü. Ancak depoda sergileniyor. Dolayısıyla bunların sahiplenilmesi, gündeme getirilmesi kadar önemli bir şey yok.
Doğu'nun imparatoru Diokletianus'un eş imparator, Batı'nın imparatoru, eş imparatoru Maximianus'la bir zafer geçiti sırasında tören arabalarından inerek birbirleriyle kavuştuğu bir sahneyi görüyoruz. Yani Doğu ile Batı'nın gücünün Nikomedia'da kavuşmasını sembolize eden bu muhteşem rölyefi görüyoruz. Mitolojik tasvirlerin hepsi, frizde gösterilen mitolojik tasvirlerin hepsi Nikomedia'nın kuruluş hikayesiyle ilgili.
İzmit sadece Türkiye'nin değil, dünyanın da önemli tarihi kentlerinden bir tanesi ve Roma İmparatorluğu'na 46 yıl boyunca başkentlik yapmış bu güzel şehrimiz, geçmişin izlerini günümüze taşıyan çok nadide bir kent. Bizler İzmit Belediyesi olarak şehrimizin köklü tarihine büyük bir saygı ve sorumlulukla yaklaşıyoruz. 2019 yılından bu yana Kültür ve Turizm Bakanlığı ve ilgili kurumlarla yakın işbirliği içinde Nikomedia'nın tarihi dokusunu ortaya çıkarmak için çok büyük emek, çaba sarf ediyoruz. Bu gizemli ve büyülü şehrin kayıp başkent NİKOMEDIA. Sadece bu şehir sanayiyle değil, kültür ve tarihiyle de anılması için çıktığımız bu yolda bu ismin NİKOMEDIA adının tüm dünyada hatırlanmasını, unutulmamasını ve duyurulmasını istiyoruz ve bu konuda da kararlıyız. İzmit'in zenginliklerinin gün yüzüne çıkması şehrimizi eşsiz bir turizm hazinesine dönüştürecek ve dünya arkeolojisinde önemli bir yere taşıyacak. Çok teşekkür ediyorum. Bu önemli etkinliğin kentimiz, ülkemiz için hayırlı olmasını diliyorum.
Gülümseİzmit, gülümse.